Hepinize merhaba arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben Berat Sezer. Günün ilk maçını atıyorum.
Hepsini ez ve geç.
Ee, bundan kaynaklı kill sayımı on beşle başlatacağım.
Minyonlar doldu.
Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Takım her şeyden önce gelir.
Buyurun başlayalım.
Toplan!
Karşı taraf lobideyken iddialı konuştu. Bakalım nasıl geçecek.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Aralarından birkaç tanesi dün akşam beraber girdiğimiz oyuncular. Şimdi
Ne gerekiyorsa yapın.
emote atmalar falan havada uçuşuyor, o yüzden evet.
Saldır!
İddialı oyuncular arkadaşlar.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Görüldüğü gibi yardırıyorlar. Ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Şöyle çimenin içine çekeceğim. Bana geldi.
Toplan!
Çekemedi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Önce düşün, sonra harekete geç.
İlk kan.
Teşekkür ederim. Yani o kadar da gelmemen lazımdı. O fantaziydi yavrum. O fantaziydi. Bu arada her zaman olduğu gibi arkadaşlar hatalı bir şekilde unutmuşum.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Şimdi bir mid mi yapsam diye düşünüyorum.
Ne gerekiyorsa yapın.
X mi yapsam? Mid yapmam daha sağlıklı gibi gözüküyor.
İşte yakaladım.
Hop hop tamam.
Anlık infaz.
Şakalar için vaktimiz yok Cyclops.
Şunu da hemen keselim. Yavaşlatma geldi. Çok güzel.
Düşman katledildi.
Süper. Süper. Süper, süper, süper. Şimdi aslında alttan gelen de tekler miyim? Yani bu kelle rahat rahat almam gerekiyor normalde.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Niye öyle bir şey yaptın ki onu anlamadım.
Toplan!
Evet, altı saniye rahat rahat keserim. Rahat rahat keserim. Hiç fark etmez. Yeter ki biri gelsin.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Geri çekil.
Bizimkilere doğru gidiyorlar. Gel bana. At o bıçağı oraya.
Takım her şeyden önce gelir.
Hemen alırız, gel. Gel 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 gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Eksikler. Gel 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 gel. Süpersin, gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel. Çok güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şimdi arkadaşlar bir intikam alınır mı hemen? Çok güzel.
Ne gerekiyorsa yapın.
Kaplumbağaya karşılık iki kill diyelim. Mantıklı bence. Şimdi hemen üste gidiyorum. Üstün yansıması var mı? Hızlanı varmış arkadaşlar. Çok rahat teklerim onu. Çok rahat hem de teklerim.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Ama şu yumurta kafalının orada olmaması gerekiyor. Evet, ben buradayım. Ultiyi her an yiyebiliriz.
Teslim ol.
Çok güzel. Aynen ittin şu an kardeşim. Evet. Ah, sıçramı açsam almıştım.
Katledildin.
Çok rahat almıştım hem de.
Saber'a
Düşman katledildi.
Süper, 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 süper. Çok güzel.
İki de iki.
İki.
Geri çekil.
Çok güzel. Çok güzel. Hemen aşağıya teklemeye gidiyorum. Karşı tarafın jungle'ı bir tık sanki arkadaşlar böyle bir pasif kaldı değil mi?
o kaza tüm şehri değiştirdi.
Ben öyle hissediyorum. Zaten bir kili var. Mid'e oynar mısın? Oyna ve tekleyeyim seni. Bu arada hemen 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 hemen
Geri çekil.
Her seçimin bir sonucu vardır.
infoyu verdim. Hemen infoyu verdim. Hemen infoyu verdim.
Geri çekil.
Yetişmeye çalışıyorum size.
Düşman katledildi.
Çok güzel yaptınız ama eksiksiniz.
Takım her şeyden önce gelir.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet. Evet, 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 evet. Kaçamadım.
Düşman ikide iki attı.
Arkadaşıma güvenirim dedim. Saçma sapan hareket yaptım orada. Hiç olmaması gereken derken çok güzel evinden aldı. Oynatacak adam yok. Evet, süper be.
Buraya kadar.
Jiletine daha doğrusu kulenin bir avantajı oldu. Bir mavi ardından blue alınır.
Ne gerekiyorsa yapın. Saber ekibi olay yerine intikal etmeye hazır. Ha!
Evet bakalım.
Ha!
Bana bir destek.
Toplan.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Yani bu kadar da olmaz be. Şöyle bir tık pasifte kalacağım.
Geri çekil.
Süper.
Düşman kaplumbağayı katletti.
İşte yakaladım.
Kan kaplumbağayı katletti de.
Bir düşmanı katlettin.
Ne olur? Of, bizimki evinden aldı ama ne olur ne olur ne olur ne olur bana yaklaştırma diyecektim.
Katledildin. Düşman katledildi.
<laughs> Şans arkadaşlar. Nasip böyle bir şey ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın bir kule yıktı.
Evet süper. Çok güzel attın ama kendine kıydın.
Düşman ikide iki attı.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Hemen geliyorum.
Saldır!
Hemen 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 hemen.
O kaza tüm şehri değiştirdi. Ha! Ha!
Çok güzel. Ready aldık.
Ne gerekiyorsa yapın.
O esnada Freya'yı bir görer mi? Evet burada geziyormuş arkadaşlar.
Teslim ol! Ha!
Ha gayret. Ya bu kadar vurulmaz be abi ya.
Buraya kadar.
Yani bu kadar vurulmaz ya. Derken ben çıktım. Bu bizi rahat rahat alır.
İkide iki.
Tabii ki bu canladayken.
Takımın bir kule yıktı.
Akai'yi orada kaçırmış olmamıza üzüldüm açıkçası.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Red de yok.
Takım her şeyden önce gelir.
Red dedim pardon, blue yok.
Ha!
Evet. Bu esnada ben kuleyi alır mıyım Akai gelmeden diye düşünüyorum.
O kaza tüm şehri değiştirdi. Ha! Ha!
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Evet, çok fena bizim adam bu arada.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Şimdi
Ha! Ha! Ha!
çok güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Seni kandırabilmeyemedim arkadaşlar. Bak var ya, şansım bu kadarı. Neyse nasip.
Düşman katledildi.
Bize de yar olmadı.
Kuleniz yıkıldı.
Bu maç istediğim enerjiyi alamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu ilk maçın, daha doğrusu ilk elin günahı olmaz diyelim.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi bakalım nasıl olacak.
Kana susamış.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Geldim geldim geldim. Mide destek vermemiz gerekiyor. Eksik yakalandılar arkadaşlar. Evet, sen benimsin.
Teslim ol!
Düşman katledildi.
Çok güzel.
Düşman katledildi.
Süper. Kaplumbağalar.
Toplan!
Takım her şeyden önce gelir.
Seni alırım da. Bir bana biraz zaman ver. on saniye.
Toplan! Takımın bir kule yıktı.
dokuz, bekle. dört. Hadi bir tık daha bana vakit ver.
Düşman katledildi.
Kaplumbağaya saldır.
Toplan! Takımın bir kule yıktı.
Önce sonra harekete
Buraya kadar.
Hemen şuradan alır mıyız?
geç.
Aldık. Süper.
Ha! Ha! O kaza tüm şehri değiştirdi.
Bir iki ayıklama zamanı şu saniyeden itibaren.
Toplan! Lord'a saldır.
Ne gerekiyorsa yapın.
Yani itmek bilmiyorum, biraz saçma geldi. Şöyle jiletle vurup arkadaşlar.
Seri katil.
İşte yakaladım.
Takım arkadaşın katledildi.
Saldırırsan, dağıtsan çok çılgın, çok güzel. O hatayı bir daha yapmaman gerekiyor. Çarpın attım.
Düşman katledildi.
Çok güzel.
İkide iki.
Arkadan geliyor. Neyse ben bir üst ağırlık vereceğim şimdi.
Lord'a saldır.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Toplan!
Hala inatla bana geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hala inatla bana geliyor.
Her seçimin bir sonucu vardır. Teslim ol!
Evet, süpersin. Bir jilete ihtiyacım var. Aldın onu tatlım. Çok güzelsin.
Seri katil.
Yani yeterli canımın olduğunu düşünsem oynardım.
Takım her şeyden önce gelir.
Bakalım. İtemlerimiz aslında hazır. Korkunç silahı da çıktıktan sonra ben tamamım.
Buraya kadar.
Allah.
Takımın bir kule yıktı.
Aşağıda Cyclops'umuz da gitti.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Gitmedi. Süper kaçtı bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Bana getir, tekleyelim onu.
Kana susamış.
Bana getir, hemen tekleyelim onu. Şimdi sen buradasın.
Ne işte yakaladım.
Şunu bir alalım.
Durdurulamıyor.
Çok güzel. Arkadaşlar korkunç silah çıkmış olsam şu ana kadar zaten <laughs> önümde ne Freya durabilir ne başkası. Dediğim gibi kasılmış Sable'dan daha tehlikeli bir karakter bilmiyorum ben. Şimdi bakalım üste gelir mi diye düşünüyorum. Üste bir kere gelse işini bitiririm hemen.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Takımın lordu katletti.
Güzel. Gelmedi. Şimdi buradan bir kişi ayıklamamız lazım.
Ne gerekiyorsa yapın.
Hadi gel bana. Gel bana. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel support. Gelmedi Akai üstte. Ha burada altta gördüm, geldi.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Takımın bir kule yıktı.
Teslim ol!
Kana susamış.
Çok güzel. Hemen kaçabileceğini düşünüyorum. sekiz saniye kaldı.
Lord'u takip et.
sekiz saniye içerisinde saldıracağım.
Takım her şeyden önce gelir.
Galiba zaten bitti oyun diye düşünüyorum arkadaşlar.
Lord'u takip et.
İşte yakaladım.
Şimdi bir tekleyelim. Hop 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 hop.
O kaza tüm
Takımın bir kule katledildi.
İçeri kaçtı, güzel. Canını fullemek zorunda. O esnada bitirir miyiz? Bence bitiririz. Kuleye vurursak bitiririz.
Buraya kadar.
İşte kuleye vurmuyor. Hala orada.
Ezip geçti.
Arkadaşlar anlam veremiyorum bazen şöyle oyunculara. Bir tane daha değdir Lord'cum. Lord'cum bir tane değdir be tatlım. <laughs> Abi işte oyunun cilvesi de burada başlıyor.
Harika oyun.
Çok hoşuma gidiyor derken ondur kanca tutturamayan bir <laughs> futbolcumuz var.
Takımın bir kule yıktı.
Ne diyeyim? Hadi gayret. Kuleye bir tane vursanız bitecek.
Düşman katledildi.
Kule, kule, kule ve maç biter. Arkadaşlar gerçekten yani kolay maçtı, zor maç değildi açıkçası. Yani ben öyle dünkü lobideki o konuşmalardan yola çıkarak hani böyle fırtına estireceklerini falan düşünüyordum.
Zafer!
<laughs> Ee, ama işte öyle olmadı. Mystic on altıya gelmiş bulunuyoruz. Bakalım performansımıza.
Evet, yedi kill, beş ölüm, altı kill, iki ölüm, yedi. Yani takım ortalamamız çok iyi. Beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.